Kamuoyunun verdiği tepkiye, vatandaşların verdiği tepkiye, dünyada görülen tepkilere bakıldığında bunun bir kriminal operasyondan çok bir siyasi operasyon olduğu kanaati uyandırır tüm vatandaşlarımızda. Eğer yargıyı siyasallaştırırsanız, yargıyı kendi amacına saptırıp da belli siyasi amaçlar ve belli hedefler uğruna kullanırsanız bunun ne mal olacağı, nereye getireceğini bir yakın tarihte gördük. Delil toplama şekilleri var. Bunlar bizim Türk Ceza Muhakemesi'ne yeni giren, bazen örgütlü mücadele yürütürken, özellikle terörle mücadelede, özellikle organize suçlarla mücadelede karşıda güçler insanlar hayatı tehlike yaratacağı için, uzun vadede her zaman sorun olacağı için açıktan ifade vermekten çekiniyorlar. Soruşturmanın bir takım şey, şeylerine, kademelerine atlayıp süratle kişiler hakkında soruşturma yapmak için örgüt iddiası, organize suç iddiası hukuksuzluk halidir, hukuka aykırılık halidir.